Oyun dünyasının en çok sevilen türü kuşkusuz FPS türü oyunlardır. Oyunun atmosferini ve oynanışını daha iyi deneyimleyebildiğiniz bu türün birçok başarılı yapımı mevcut. Ben de bugüne kadar oynamış olduğum en iyi FPS oyunlarından 5 tanesinin listesini yapmak istedim. Sizler de kendi top 5 listenizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bu tarz videolardan daha fazla gelmesini isterseniz videoyu beğenip kanala abone olmanız yeterli. Şimdi listemize geçelim. BioShock'un önceki oyunlarını bilenler bu serinin hikaye anlatımına ne kadar önem verdiğini bilir. İlk iki oyunuyla bizi denizlerin altına indiren yapım, Infinite ile bulutların üzerine çıkarıyordu. Muhteşem tasarlanmış uçan bir şehirde anlaşmamız sonrası görevimizi yerine getirmek için çabalıyorduk. BioShock Infinite'i iyi yapan şey ise herkesin bildiği gibi hikayesi. Ama ben filmleri aratmayacak şekilde işlenen hikayesinin yanında FPS öğelerinin de çok başarılı olduğunu düşünüyorum. Gerek silah kullanımı, gerek kullandığımız büyüler oyunu daha da fazla yukarıya taşıyan öğelerdi. Benim için de oynadığım en iyi FPS'ler arasına girmeyi hak etti. Eğer hala içinizde oynamamış olanlar varsa mutlaka deneyin. Film gibi hikaye anlatımıyla aklınızı başınızdan alacak diyebilirim. 2007 yılında piyasaya sürüldüğünde herkesin ağzını açık bırakmıştı Crysis. Böyle bir grafik olabilir miydi bir oyunda? Açık bir dünyada etkileşimi ve fizik hareketlerinin geldiği son noktaydı o zaman için. Bugün bile grafik olarak çoğu oyunun fersah fersah önünde Crysis. Zamanında PC'lerin canını okuyan adeta benchmark programı gibiydi. Grafiklerinin yanında merak uyandıran hikayesi, araç kullanımı ve sizi süper bir askere dönüştüren nanosuit kıyafeti ile muhteşem bir deneyim sunuyordu. Tabi oyunun bizler için en önemli özelliği %100 Türkçe olmasıydı. O zamanlar Türkçe oyunlar yok denecek kadar azdı. Crysis ile birlikte belki de daha fazla oyunun ilerleyen yıllarda Türkçe gelmesinin önünün açıldığını söyleyebiliriz. Crysis benim için oynamış olduğum en iyi FPS deneyimlerinden biriydi. Bad Company'nin ilk oyunu çıktığında çok üzülmüştüm. Çünkü sadece konsollara çıkmıştı ve benim o zaman bir konsolum yoktu. Oynayamadığım için içimde hala bile uhde olarak kalmıştır. Ancak ikinci oyunun PC'ye de geleceği belli olduktan sonra çok sevinmiştim. Oyunu büyük bir heyecanla bekleyip çıkar çıkmaz alıp oynayıp bitirmiştim. Birinci oyunda olduğu gibi yine yıkılabilir bir çevre, iyi sayılabilecek bir hikaye modu ve yüzlerce saat geçirmeme sebebiyet veren muhteşem online modu. Sırf bu yüzden bile Bad Company 2 oynadığım en iyi FPS oyunlarından birisi oldu. Battlefield Bad Company 2 muhakkak oynanması gereken bir FPS. Kesinlikle kaçırmayın.
Call of Duty çıkan her oyunuyla hep bir noktada kalmayı ve kalitesini sürekli korumayı başarabilmiş bir seri. Ama bir oyunu var ki çıktığında FPS türünü baştan aşağı değiştirmiş, ondan sonraki yapımlara bir FPS'nin nasıl yapılması gerektiğini göstermiştir. Yayınlanan trailer ile bile büyük heyecan yaratmış, piyasaya sürülmesiyle birlikte ise oyun tarihinin en başarılı ve en çok satan oyunlarından biri olmuştur. Bir FPS oyunundan beklenebilecek her şeyi fazlasıyla veren yapım, oldukça sağlam hikayesiyle de kendinden söz ettirmiştir. Multiplayer moduysa bugün bile hala binlerce insanın oynadığı oyun olarak devam etmektedir. Benim için de Call of Duty oyunlarının top noktasıdır yapım. Eğer hala oynamayan kaldıysa çok şey kaçırıyor demektir. Geldik bir numaraya. Oyunlarla içli dışlı olan herkesin de tahmin edebileceği gibi benim de bir numaramda Half-Life 2 yer alıyor. Half-Life 2 sadece FPS oyunlarının değil, tüm zamanların en iyi oyunlarının başında geliyor. Günümüz FPS yapımlarının ilham kaynaklarından birisi. Zamanın ötesinde grafikleri, oynanışı ve hikayesiyle devamının yapılmasının en çok istendiği yapımlardan biri. Oyunun yapımcısı Valve'dan hala yeni oyunla ilgili hiçbir bilgi gelmese de oyuncular bir gün Half-Life'ın yeni oyununun çıkacağından emin. O zamana kadar en iyisi bu diyebiliriz. Half-Life 2 oyun dünyasının mihenk taşlarından biri. İçinizde henüz oynamayan varsa çok şey kaybediyor diyebilirim. Kısaca alın, oynayın ve oynatın.